Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün F NAF filminin fragmanı çıkmış. Evet, yanlış duymadınız. Fragmanı çıkmış. Telif yemeyiz inşallah. Şimdi ee, şimdi bunun Türkçe altyazılısı var, size açayım. Ee, şimdi izleyelim bakalım neler göreceğiz. Ben de daha yeni izliyorum.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria.
Bu analog korku gibi olmaz değil mi? Yani size söylüyorum.
Where fantasy and fun come to life. Hit it, guys.
Yok. Analog korku
If you're watching this video, it means you've been selected as Freddy's newest security guard.
Hello?
We're going to have so much fun together.
O ne? Bak su.
If you're watching this video, it means you've been selected as Freddy's newest security guard.
Bu. Şimdi bizim ana mekan burası olacak. Ana mekan burası olacak.
We're going to have so much fun together.
Bir de galiba şey Springtrap'ın ölme sahnesi. Fragman bu kadar. Bence film çok iyi olacak çünkü görüntülere göre. Neyse. Videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.